Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bu videoda nasıl Roblox'u hile açabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Güncel rehber olarak bilgisayar versiyonunu göstereceğim. Mobil versiyon istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca iki video. Önceki videoda mobil video, açıklamalarda zaten linki olacaktır. Yapamadığınız bir şey vesaire, bir soru, sohbet, muhabbet, çarçurt, Discord sunucusuna gelebilirsiniz buradan. Açıklamada linki var. Aynı şekilde bunun da bu arada açıklamada linki var reklamsız şekilde. Sadece siteye gittiğinizde pop-up'ları kapatıp indirebilirsiniz. Bunun için de zaten açıklamada bir link var. Eğer siteden bir şey indiremiyorsanız, ki indirmesi de çok kolay, tıklıyorsunuz. Eğer bir sayfa açılırsa, reklam sayfası açılırsa onu indirmeyin. Normal indirip devam ediyorsunuz. Bu şekilde bu videoyu Xeno Exploit üstünden göstereceğim. Kanaldaki başka exploitleri de kullanabilirsiniz. Ama şu anda, yani bu haftalar içinde, önceki bir iki hafta dahil olmak üzere Roblox exploitlerinde birkaç sıkıntı olduğundan dolayı şu an sizin için en iyi kullanışlı exploit Xeno olacaktır. Velocity'de kullanabilirsiniz yine. Haberiniz olsun. Çok fazla ee, bir sıkıntı yaratmayacaktır bunlar. Zaten sıkıntıda hiç yaşamazsınız. Haberiniz olsun. Zaten ana hesabımdan göstereceğim. Şimdi Roblox'u açıyorsunuz. Bir oyuna giriyorsunuz. Ben zaten girdim. Çıkıp bir daha gireriz birazdan. Sıfırdan göstermek için. Şimdi açıklamadaki linkten bunu indiriyorsunuz dediğim gibi. Nasıl indireceğinizi açıklamadaki videodan öğrenebilirsiniz ki zaten siteye gittiğinizde de tık tık indireceksiniz. Haberiniz olsun. hasanefenc nokta com sitesinden şöyle şuradan göstereyim. Adblock'unuzu kapatıyorsunuz şu uyarının çıkmaması için. Giriyorsunuz, mesela bunu indireceksiniz. Bakın böyle pop-up reklamlar açılıyor. Bunları kapatıyorsunuz. Sonra bu şekilde TinyURL'den Blogger sitesine gidiyorsunuz. Ona gittik zaten. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Tıkladığınızda böyle buraya geliyorsunuz. Buradan gidebilirsiniz, indirebilirsiniz. Bu şekilde sitede başka bir sürü script, exploit vesaire de mevcut. Bunlara da bakabilirsiniz. Düzenli olarak bir şeyler yüklemeye çalışıyoruz. Siteye bir şeyler yüklemek isterseniz onu da bu arada Discord'dan başvurabilirsiniz. Şimdi bunu indirdiniz. RAR'dan çıkardınız. Şu şekilde geldi. Tam olarak dosyalar bu kadar olmayacak. Xeno'ya bir kere tıklayacaksınız. Kendini kuracak. beş saniye içinde falan da açılır zaten. Bu şekilde sonra buna tıklayıp bu şekilde açıyorsunuz. Bakın. Şuradaki Xeno'ya tıklıyorsunuz. Virüs duvarının kapalı olması şart değil yani. Ben genelde virüs duvarı açık da video çekiyorum ama çalışmazsa, bir sorun olursa vesaire kapatabilirsiniz yani. Benim bilgisayarım zaten her zaman kapalı olduğundan bu aşamayı göstermeyeceğim. Bu size kalmış, isterseniz kapatın, isterseniz kapatmayın. Kanaldaki her şey tamamen temiz, yüzde yüz garantili. Kanal dışında hiçbir şey indirmenizi önermiyorum. Şimdi Xeno'yu bu şekilde indirdik. Gördüğünüz gibi şöyle gelmeyecek sizde. Bu şekilde geldi. İlk önce bir oyuna girelim. Oradan göstereyim. Şu öbür hesabımın oyunundan göstereyim size. Evet. Şimdi şuraya girdik. Bu şekilde. Buradan Xeno'ya giriyorsunuz. Önce oyuna inject etmeniz gerekiyor. Yani hileyi oyuna D L L'sini oyun içinde çalıştırması için şuradaki butona basıyoruz. Şuradaki zincire. Sonra biraz bekliyorsunuz. Zaten injectlenmiş oluyor. Aşağıda bu arada uyarı da çıkıyor.
Neyse, bu şekilde injectliyorsunuz. Önce injectlemeniz lazım herhangi bir script çalışımı. Şimdi scriptler şu şekilde oluyor. Mesela örneğin Infinite Yield açalım. Bu arada kanaldan bir sürü script bulabilirsiniz. Ben burada hazır bir script göstereceğim. Bu admin script'i bu arada. Mesela script'i bulduğunuz kanaldan, siteden indirdiniz diyelim hasanefenc nokta com'dan. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın şu şekilde gözüküyor. Buraya yapıştırıyorsunuz. Burası sizin Lua yeriniz, yazma yeriniz yani. Buraya scriptleri yapıştırıyorsunuz. Sonra şuradaki butona tıkladığınızda script'i çalıştırıyor. Bakın gördüğünüz gibi Infinite Yield çalıştı mesela. Şöyle göstereyim. Mesela bu da admin script'te her oyunda çalışır hemen hemen. Sadece bazı oyunlar fly koruması olabiliyor. Uçamayabilirsiniz, o kadar. Onun dışında çalışacaktır. Şimdi bu şekilde bunu kullandınız diyelim. Diğer şeylerini de göstereyim. Şuradaki ayarlar menüsünde auto attach yani inject dediğim şey. Oyuna her girdiğinizde otomatik olarak Xeno açıksa injectleyecek. Bence bunu kapalı tutun. Topmost da şu şekilde her zaman en üstte kalmasını sağlıyor sekmenin. Mesela şu an Roblox'a geçtim, gördüğünüz gibi yine en üstte. Bunu kapatırsanız böyle kaybolur. Şuradan M S'ini değiştirebilirsiniz. Restartlayabilirsiniz. Tablar şuralar oluyor. Bunu resetlerseniz şu şekilde resetlenecektir. Aa, burada bug'a giriyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bakalım ne yazdı. Bir şey yazdı ama. Neyse, bunu kullanmayı verin. Bilmiyordum bunun böyle olduğunu. Normalde bir sorun yaşamıyordu ama demek ki yeni versiyonda böyle oldu. Neyse, buradan da bunu öğrenmiş olduk. Tabları resetleme. Tabları resetleme dediği şey de şu bu arada. Şurada mesela tablar var ya, bunları silecekti yani. Yapacağı işte oydu. Niye böyle bir şey yaşadık bilmiyorum. Şimdik. Hala injectli mi acaba? Çalışına göre injectli yani. Niye injectli olmasın ki? Video çekmeye çekmeye de. Şimdi bu şekilde dediğim gibi scriptleri kullanabilirsiniz. Şuradaki dosya menüsünden de arkadaşlar Lua formatında, yani nokta Lua formatında scriptleri otomatik olarak çalıştırabilirsiniz. T X T dosyasını direkt Lua'ya çevirebilirsiniz bu arada, internetten vesaire veya kendiniz. O şekilde çalıştırabilirsiniz. Normalde kanalda indireceğiniz scriptler ya kopyala yapıştır sitesi şeklinde gelir. Yani kopyalayıp yapıştırırsınız ya da T X T dosyası olarak indirirsiniz. Oradan kopyalayıp dediğim gibi buraya yapıştırıp kullanabilirsiniz. Şu ayarlar kısmında bir de Discord'lar varmış, o kadar. Dediğim gibi burası bu işe yarıyor. Mesela buradan Infinite Yield'u tekrar açalım. Bunu bu şekilde kaydedebilirsiniz. Şu şekilde mesela admin diyelim. Bakın gördüğünüz gibi şu formatta kaydoldu. Scriptleri böyle kaydedebilirsiniz. Bu ne işe yarıyor? Şuradan işte açabiliyorsunuz otomatik olarak. Şu. Mesela buna tıkladığınızda Infinite Yield'ı tekrar çalışacak. Bu şekilde. Başka buradan arkadaşlar dediğim gibi bunlar hazır şeyler. Burada işte bunlar var. Çok da açıklamam gerekirse Dex. Şöyle hatta ben size çalışım göstereyim. Bu map'in şeylerini vesaire gösteriyor. Sineway, Spin Donut, bir de Uncheck falan filan varmış. Bu şekilde. Şurası aynen. Buradan bu arada client seçmeniz, yani ben de otomatik seçiyor. Eğer siz de seçmezse client seçebilirsiniz. Çoklu Roblox kullanıyorsanız burası da işinize yarayacaktır. Explore'da bu yani bu arada.
Gördüğünüz gibi buradan bir şeyleri falan değiştirebilirsiniz. Çok kaliteli bir dex değil ama işte. Neyse. Exploit genel olarak bu şekilde. Yani başka da anlatılacak hiçbir şey yok. Dediğim gibi açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Başka video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.